Panzehir on dokuz. Bugünlerde yediden yetmişe hepimiz büyük bir şaşkınlık içerisindeyiz. Covid on dokuz denilen gözle bile göremediğimiz bir mikrop, milyonlarca kilometrekare alana yayılıp bizi yiyip bitiriyor. Ne son teknolojik buluşlar, ne en etkili tedaviler, ne de modern hastaneler bizi kurtaramıyor. Bütün bunların nedeni beş on zalim adam mı, yoksa başka nedenleri mi var? Acaba durup dururken bu hastalık nereden çıktı, neden çıktı? Bizler birbirimizle yardımlaşarak dostça ve dürüstçe bir hayat mı yaşıyorduk? Yoksa kendimizi ve çevremizi temiz tutarak bütün varlıklara insanca mı davranıyorduk? Ne yazık ki evet diyemiyoruz. Halbuki yüce yaratıcımız bizi aynı ana babanın neslinden çoğaltarak akraba yapmış ki yardımlaşalım, insan olmanın gereğini yerine getirelim. Oysa bizler, Rabbimizin bir ilhamı olan teknolojik buluşlara ve sayısız nimetlerine karşılık teşekkür yerine büyüklenerek insanlığımızı kaybettik. Kibir ve bencilliğe kapılarak büyük zulümler yaptık. İşte tam bu sırada dehşetli pandemi covid on dokuz ortaya çıktı. Çünkü Allah'ın isim ve sıfatlarından en birincisi Rab'dır. Yani eğiten, idare eden, tedbir alan. İşte yüce yaratıcımız, bütün alemin, insanlığın eğiticisidir. Küçücük bir virüsle bütün insanlığı terbiye ediyor, uyarıyor. Bizler bunun idraki içinde birbirimize zarar vermekten vazgeçip, insanlığımıza zıt olan büyüklenmekten ve bencillikten uzak durmalıyız. Yüce Allah'a daima şükredip, elçisini örnek alarak temiz bir çevre, temiz bir kalple insan olmanın, mümin olmanın gereğini yerine getirmeliyiz. İşte covid on dokuzun en büyük panzehiri budur.